Merhaba sevgili gençler. İlk günkü heyecanımızla yeni bir üniteye daha başlıyoruz. Evet, yeni ünitemiz denklem çözme. Denklem çözme neymiş birinci konumuz? Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. Yani çok bildiğimiz, birçok yerde karşılaştığımız, birçok konuda karşılaştığımız bir şey, bildiğiniz bir şey ama yine de biz bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz. Kısaca hatırlatacağız. A ve B gerçek sayılar, A sıfırdan farklı olmak üzere AX artı B eşittir 0 biçimindeki eşitliklere birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem ve bu denklemi sağlayan x değerine de denklemin kökü denir. Denklemin kökünün oluşturduğu kümeye ise çözüm kümesi denir. Bunlar bildiğimiz şeyler. Örneklerle başlıyoruz. Evet, birinci örneğimiz. Bakın bilinenler bir tarafa, bilmeyen bir tarafa gibi. Şöyle karşı tarafa atarsak 7x eksi 4x eşittir. Eksi 24 karşıda kaldı. Artı 3 buraya eksi 3 olarak geçti. Buradan 3x eşittir. Eksi 27 oldu. X buradan 3'e bölersek her iki tarafı eksi 9 olur. Bilinen bir şey. Cevabımız birinci soruda A seçeneğinde. Evet. Yine şunu açalım o zaman. 5x eksi 4x, şu eksi içeri dağıtırsam hem bunu hem bunu ilgilendiriyor. Pardon, hem bunu hem bunu ilgilendiriyor. Eksi 14 eşittir 2x eksi 23. 2x'i bu tarafa atar. Buradan sadece x gelir. Eksi 2x olur. Eksi 23. Eksi 14'ü karşıya atarsak artı 14 diye gider. Burası eksi x olur. Burası ne yaptı? Eksi 9 yaptı. X buradan eksi x eksi 9 ise x buradan ne olur? 9 olur. Cevabımız D seçeneğinde. Evet, üçüncü örneğimizle devam ediyoruz. Buradan hemen açalım. 5x eksi 15 eksi ile beraber devam edelim. Eksi 3x eksi 6 eşittir 8. Bu eksiyi açalım. Eksi 2 eksi x olur. 5x eksi 3x'ten dolayı burası 2x olur. Eksi x'i de bu tarafa alalım. Artı x diye alırız. Burası 8 eksi 2'den dolayı 6 oldu. Eksi 15 eksi 6'dan da eksi 21 bu tarafa artı 21 olarak geçti. 3x eşittir 27 yaptı. 3'e bölersek x eşittir 9 oldu. Yani 3 tane soruyu da cevabı 9. Birinde eksi 9'du. Hep 9'lu almışız. Evet, sonradan fark ettik. Olabilir. Böyle bir sorumuz var. Basit, 96 ÖSS'de çıkmış. Bakın şöyle bir ifade var ve ikinci ifade var. Yukarıdaki denklemler özdeştir. Yani birbirinin özdeşidir. İkinci denklemi elde etmek için diyor, birinci denklem üzerinde aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır? Şimdi dikkat edin. 3x'imiz burada 4x olacak. O zaman bir x eklemesi var.
Bakıyorum. Birinci ve ikincide x eklenmiş. Burada eksi x demiş. Olmaz. Sol yanına x, sağ yanına 5 eklenmelidir. Sağ yanına bakın dikkat edin. Buradaki eksi x'in yoksa etmediği için bir daha x eklenmedir buraya. Evet. Bakıyorum. Bu olmaz. Bu olmaz. Çünkü sol yana x demiş. Sağ yana da x olması lazım. Eksi x olmaz. Ve 1 ve 2'ye bakıyorum. 2 yanına x artı 5 eklenmelidir diyor. Bakıyorum burada eksi 5'in yok olmuş burada. Evet, artı 5 eklenmesi lazım ki eksi 5'i 0 yapsın. O zaman cevabım A seçeneğinde olur. Evet. Beşinci örneğimiz. Bu ifadeyi o zaman şöyle bir yapalım. 3x, hatta bunun paydasını da 1 gibi düşünüp 2'de eşitleyelim. Bakın burada hep 2 var. 2 ile eşitlersek burası 6x olur. Doğrudan yapalım. Bölü 2. Artı hatta şunu da daha düzgün bir şekilde 5x eksi 3 bölü 2 şeklinde yazarsak olur. Sıkıntı yok. 41 bölü 2. Bakın hepsinin paydalarını eşitlediğim için bunları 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 yokmuş gibi kabul edip 6x artı 5 5x eksi 3 eşittir 41 şeklinde yazabilirim. Burası 11x yapar. Eksi 3 karşıya artı 3 olarak geçer. 41 artı 3'ten dolayı 44 olur. 11'e bölersem x eşittir 4 olur. Cevabım D seçeneğinde. Evet. Şöyle. Bakın virgüllü bir ifadeler var. Virgüllü ifadeleri ondalık sayılardan hatırlayın. Virgülleri yok etmem lazım. O zaman şu ifadenin pay ve paydasını bakın şu sıfırlarını yani virgülleri kurtaracak şekilde 1000 ile çarpsam 3 basamak çünkü. 3 basamak bu tarafa kayarsa 4x olur. Bu da 3 basamak kayacak. 1 basamak virgülden kurtulur. 2 basamak daha lazım. O zaman 2 tane 0. Bakın bu virgülden kurtulması için 3 basamak gerekir. 7x olur. 2 basamakta virgülden kurtulur. 1 basamakta yanına 0 atarsak olur. 3 bölü 4. Şimdi çapraz çarpım yapalım. Buradan 21x artı 3 kere 50'den 150. Buradan 4 kere 4 16x. 4 çarpı 300'den dolayı 1200 yapar. 16x'i bu tarafa eksi olarak geçiririz. 5x kalır. 150'yi karşı eksi olarak geçiririz. 1200'den 150 çıkarsa 1050 olur. 5'e bölersek 2, 5'te bir defa bir de 0 atarsak 210 olur cevabımız C seçeneğinde. Evet. Şöyle bir ifademiz var. 1 bölü x artı x bölü x artı 1 ve x eksi 1 bölü x eşittir 4 bölü 3 eşitliğini sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Bakın şunlar paydalara eşit. O zaman bunları tek paydada yazabilirim. X eksi 1 artı bir de 1 var. Şu 1'i de artı 1 olarak tek paydada yazıyorum. Artı x bölü x artı 1 eşittir 4 bölü 3.
Bunlar bakın şurada dikkat ederseniz eksi 1 ile artı 1 birbirini götürür. Sadece x kalır. X bölü x de 1 yapacağı için bunlar da birbirini götürür. Sadece burada 1 kalır. Yani x bölü x artı 1. Bu 1'i karşıya eksi olarak geçireyim. 4 bölü 3 eksi 1. Bunu karşıya attım. X bölü x artı 1 eşittir. Payda işlersem 3 kere 1 3. 4'ten 3 çıkarsa 1 bölü 3 olur. Çapraz çarpım yapayım. 3x eşittir x artı 1. X'i bu tarafa geçirsem eksi olarak gelir. Burası 2x kalır. 1. 2'ye bölersem x'i yalnız bırakmak için x eşittir 1 bölü 2 olur. 7. soruda cevabımız C seçeneğinde olur. 8. sorumuz denkleminin köklerinden biri 3 olduğuna göre. Denkleminin köklerinden biri 3 demek yani x'in değerinin 3 olması demektir. O zaman x yerine 3 yazarsak burada a bölü 3 artı a artı 1 bölü 3. Bakın bunun yerine de 3 yazalım. 3 eksi 1'den dolayı burası 2 olur. 12 bölü buraya da x yerine 3 yazarsam 3 artı 1'den dolayı 4 olur. Burası bakın şöyle bir düzenleyelim. Şurası 1, şurası 3 olur. A bölü 3 artı a artı 1 bölü 2 eşittir 3'müş. Burada payda işleyelim. Bunu 2 ile bunu 3 ile. 2a artı 3a artı 3 bölü 6 eşittir 3. Buradan 5a artı 3 çapraz çarpım yaparsak 18 yapar. 5a eşittir artı 3 karşıya eksi olarak geçer 15 olur. 5'e bölersek a buradan ne olur? 3 olur. A kaçtır diye sorulmuş zaten. A'mız 3 olur. 8. soruda cevap D seçeneğinde. Evet, 1 bölü x eksi a, 1 bölü x eksi 3, 1 bölü x eksi 2 eşittir 1 denkleminin köklerinden biri 5 olduğuna göre yine x yerine 5 yazacağız. X yerine 5, x yerine 5 yazarsak ne olur? Bakın 1 bölü 5 eksi a artı 1 bölü 5 eksi 3'ten dolayı 2 artı 1 bölü 5 eksi 2'den dolayı 3 eşittir 1. Bakın 1 bölü 5 eksi a'yı burada bırakıp diğerlerini karşıya atayım. 1 eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Bunu da 1 bölü 1 gibi düşünüp payda işleyeyim. Nerede işleriz? 6'da işlenir. Bunu 3 ile, bunu 2 ile genişleteyim. 1 bölü 5 eksi a eşittir 6 eksi 3. Tek payda da yazayım. 2. Burası 6 olur. Burası bakın 1 yaptı. 1 bölü 6.
Bu ifadeyle bu ifade birbirine eşitmiş. Üstleri 1 olduğuna göre demek ki 5 eksi a'mız 6'ymış. A'yı bu tarafa alırsam, 6'yı bu tarafa alırsam eksi 6 diye geçer. 5 eksi 6'dan dolayı da cevabım eksi 1 olur. Cevabım 9. soruda B seçeneğinde. Evet. A bölü x artı c. İsterseniz burada payda işleyip oradan birbirine eşitleyebilirsiniz. İstersen ben şöyle bir yöntem uygulayacağım. A bölü x artı c. Şurada bir şey gördüm. Bakın şunu dağıtsam burası ne olur? AB artı AC olur. Ve paydasını ayırsam AB bölü BX artı AC bölü BX. Bakın rasyonel sayılarda paydalar işte toplanabildiği gibi ayrılabilirdi o zaman. Ben o zaman şunu yaparsam, şurada B'ler götürürse ne olur bakın A bölü X bu taraf yazıyorum, C eşittir. Burada sadece ne kaldı? A bölü X artı AC bölü BX. Bakın şu ifadeler eşit olduğu için birbirini götürdü. C kaldı burada. C eşittir AC bölü BX, pardon BC yazdık buraya. BX olacak. Evet, şu C'ler de birbirini götürür. Sadece 1 kalır burada. Ben x'i buraya çarpan olarak geçirir. Yani x'i 1'in yanına çarpma olarak geçirirsem sadece burada A kaldı. Burada da B kaldı. Zaten denklemin çözümü dedi. X'in değerini soruyordu. X'in değeri de kaçmış? A bölü B'ymiş. 10. soruda cevap A seçeneğinde. Evet. 11. sorumuz. K negatif bir gerçel sayıymış. O zaman şunu bir öyle öncelikle şöyle bir açalım. 3kx artı eksi pardon artı diyorum. Çok hata yapmaya başladım ya. Engin Hoca yoruluyor musun? Yaşlanıyor musun? Nedir? 7k artı 2x eksi 6. 2x'i bu tarafa geçirelim. 3k x eksi 2x eksi 3k kareyi karşıya atalım. 3k kare artı 7k eksi 6 kaldı. X'ler ortak olduğu için ben 3k eksi 2 x parantezine aldım. Şurada da bakın 3k'ya k diye ayırsam, bunu da eksi 2'ye 3 diye ayırsam çarpımı eksi 6'yı verdi. Çarpımı 3k kareyi verdi. Çapraz çarpımlarına bakıyorum. 3 çarpı 3'ten dolayı 9k eksi 2k toplamı 7k'yı veriyor. O zaman yazarken tabii böyle yazıyorduk. 3k eksi 2 çarpı k artı 3 şeklinde yazılabilir. Bakın karşılıklı olarak bunlar ortak olduğu için gider. Sadece x eşittir. Ne kaldı? K artı 3 kaldı. Şimdi k negatif bir sayıymış. Burası önemli.
Olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? K negatif olduğu için bakın k bir kere 0 olamaz. 0'dan küçük olacak. Ben 0 verseydim, k yerine 0 verseydim 3 olurdu. 1 verseydim 4 olurdu. Bakın 3 olabilir mi? 3 olabilmek için k'nın 0 olması lazım. 3 olamaz. 4 olabilmek için k'nın 1. Bakın pozitif değil. Bunlar o zaman hiçbirisi olamaz. 2 olabilir mi? Evet, eksi 1 yazarsam yerine bakın 2 oldu. Demek ki a değerini alabilir. Ama 3'ü alamaz çünkü 0 bizim kritik noktamız 0'dan küçük olacak. 0 verirsek eğer 3 olurdu. 0 veremeyeceğimiz için bunlar da olamaz. Cevabımız A seçeneğinde. Evet, böyle bir ifade var. A, B'den farklı olmak üzere diyor. Bakın burada payda işlemek yerine ben bunu bu tarafa, şu ifadeyi bu tarafa alayım. 2A eksi 2B eşittir 3 bölü B eksi 3 bölü A şeklinde yazarım. Burada bakın iki parantezini alıyorum. A eksi B. Karşı tarafta ise payda işlemesini yapacağım. A ve B şeklinde. Ne olur? 3A eksi 3B bölü AB olur. 2A eksi B eşittir. 3 parantezini alırsam eğer A eksi B olur. Bölü AB olur. Bunlar birbirini götürürse ve A ile B, bakın AB çarpımı ile 2'yi yer değiştirsem AB eşittir 3 bölü 2. Biliyorsunuz ki orantıda bunlar yer değiştirebiliyordu. 3 bölü 2 olur AB çarpımı. AB çarpımını sormuş zaten buradan. AB çarpımımız ne yapar? D şıkkındadır. 3 bölü 2 yaparmış. Evet, burada bir mola verip ondan sonra devam edelim. Yine kaldığımız yerden şimdilik hoşça kalın.